Sol ayakla en çok gol atan 7 futbolcu.
Sol ayak deyince aklıma ilk zaten GOAT geliyor. Messi.
1. Messi birinci sırada.
Sol ayaklı olmasa da sol ayağıyla bir o kadar gol attığını düşündüğüm diğer GOAT'u söylemek istiyorum. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Premier Lig'de çok iyi sezonlar geçiren Muhammed Salah.
Muhammed Salah tabii ki ikinci sırada.
Listede var mı emin değilim ama şut gücü olarak aklıma sol ayaklı gelen Hulk var.
Hulk. Bravo. 7. sırada.
Yani eskilere gideceğim. Adriano diyeceğim.
Maalesef Adriano listede yok.
Bir ipucu alayım.
İpucu Galatasaray'ın kötü bir sezonunda Galatasaray forması giymişti.
Harry Kewell?
Maalesef listede yok.
Alman. Lukas Podolski.
Evet, Lukas Podolski. Aktif bir futbolcu var.
Hangi lig?
İspanya Ligi'nden tanıdığımız, Barcelona'da ve Atletico Madrid'de oynadı. Fransız bir forvet oyuncusu diyebilirim.
Griezmann.
Griezmann 3. sırada. Son kaldı. Biraz daha eskilerden. Sağdan girip sola içe çekerdi.
Arjen Robben.
Arjen Robben.